Çakır sıfır bir aslan kardeşim. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. <laughs> Aslan, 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 aslan. Yani gerçekten bu müzikle yirmi kişinin arasına girip ölümüne dayak yiyebilirim ya. O kadar iyi bir müzik yani. Gerçekten beni benden alıyor cendere ya. Vallahi futbolcu olsam üç tane gol atarım bununla. Baksana müziğe bak. Evet. <laughs> Nasıl olmuş arkadaşlar kazağım? Usta nasılsın yazmış biz. Çok iyiyim bugün. Keyfim çok yerinde. Ee, nedenini sormayın. Keyfim yerinde. Yayın yapmayı özlüyorum bazen. Gerçekten e, benim için de bir bağımlılık olmuş bu. Saçlarım da biraz uzadı. Kurtlar Vadisi birinci sezon gibi oldu Polat Alemdar'ın. Ee, hangi film müziği ne? Evet, hangi film müziğin adı ne? Daha kötü bir soru. Gömlek nasıl olmuş? Madem siz deli yaptınız kendinizi, ben de böyle yapacağım artık. Gömleğim nasıl? <laughs> Ee, madem öyle söyleniyor aşağıda. Gömlek güzel mi? Bugün gömlek tercih ettim, evet. Bugün de gömlek tercih edeyim dedim. Her zaman kazak giyiyoruz ya. <laughs> Hayır. Hayır. Böyle olmayacak. Böyle bitmeyecek bu hikaye. Böyle değil. Hayır, ben bu kadar delirmeyeceğim. Hayır. Ee, kendimi iyi hissediyorum. Çok seviyorum. Bir balık alabilir miyim? Prada abi buradaysa bir balık alabilir miyim? İşte. İşte istediğiniz yayın. Bir balık alabilirsem. Evet, hazırsanız başlıyorum. Hazırsanız başlıyorum. Çok teşekkür ederim. Esat Bey çok teşekkür ederim. Oo, Esat Bey. Prada. Oo, Çakır sıfır bir.
Aslandan kurban olmaz. Hazırsanız başlıyorum arkadaşlar. Yalnız yoğunluktan karıları da yayından yayına görüyorum artık ya, onu fark ettim. Vallahi billahi. Bu arada onu fark ettim beyler. Bütün kızları, kadınları hep yayından yayına görüyorum yani. Kadın da görmüyorum artık. Vallahi billahi ya. Yarın Galatasaray Manchester maçı var. İnşallah saat on bir on ikide başlamaz maçı. Galatasaraylı olmama rağmen. Ondan sonra yayına dört bin kişi geliyor. Kaçta lan maç yarın? Kaçta Galatasaray Manchester maçı? Erken saatte mi? Dur istek atma. Atma o kanayın atma. Atma. yirmi kırk beşte mi? Yemin et. Oo çok iyi. Onu yenersek çıkıyoruz bile değil mi? Kesin. Kesin çıkıyoruz. Özürlü Kopenhag'ı da yenin abi. Ha. Özürlü Kopenhag son maç. Bir zahmet. Bir zahmet artık. Çıkmıyor muyuz Manchester'ı yenersek? Bayern Münih Kopenhag, biz Manchester'a. Son maçta artık bir puan al, bitti iş. Kopenhag deplasmanda. Ya Bayern Münih zaten Manchester'ı yendimiş. Bayern Münih herkesi yensin de. Bayern Münih herkesi yensin. Biz de Manchester'ı yenelim, iş biter ya bence. Çok zorlamaya gerek yok. Düz, tertemiz. Tertemiz evet. Kimi alalım? Kim var yayında? Onur Bey merhabalar, nasılsınız? Selman yayındaymış. Selman'ı alabiliriz. Kimi alayım lan? Doğaçlama bir karı alayım ya. Üf, ne güzel TikTok be. Yok ki karı da yok. Koyayım. Karı da yok. Karı da kalmamış burada. Emin Ağa nerede? Ay tutulması mı var? Ay tutulması olsa ne olur? Güneş tutulması olsa ne olur? Buramız tutulmasın oğlum bir. Neyse. Tamam, Saray'la başlıyorum. Tamam, Saray'la başlıyorum. Merhabalar. Ailem izliyor.
Ne?
Ailem izliyor.
Benim de.
Tamam yapma öyle şeyler. Ailem izliyor. Oh.
Ya Onur.
Oh yazmayın. Uyarıyorum, chatimi uyarıyorum ya.
Ne? Ne?
Chatimi uyarıyorum, chatimi.
O nasıl bir o, o şey uyanma?
Ben, onlar öyle yapıyor evde. Ben de onları uyarıyorum öyle yapmayın diye.
Oha, onların öyle yaptığını nereden anladın yüz ifadelerine?
Ee, biz kırk kardeşiz. Kırkımız da birbirimizi biliriz de, Saracığım. Demet Erlo şey aldı. Demet diyordum az kalsın sana yine. Hep sana başka karıların adını söylerim. Bu iki oldu.
Sen hayırdır, ne oluyor? Sürekli bana başka kızların adını söylüyor.
Evet.
Ben sana mesela diyor muyum?
Sakın.
Ee, ben sana şey diyor muyum marul kafa?
Sakın. Kerem bak ha öyle şey. Sakın. Kıstım sesini. Duy, duyulmadı. Yani kafası geldi sadece. Diğeri duyulmadı. Evet. Arkadaşlar.
Marul kafa diyor muyum?
Aşağıya lütfen ben bu karıya hastayım yazdı biri, onu sessize alın. Lütfen.
Sen hazırlı mısın abi? Öyle bir şey yazmayın.
Beni açtın mı?
Efendim canım.
Ben açık mıyım ben?
Açık mısın? Bilmiyorum, sen bilirsin onu.
Hı, anladım ben o kafa.
Ben açım. iki bin, iki bin kaç?
Çakır, teşekkür ederim.
iki bin yediden beri açım.
Onur bir şey söyleyeceğim. Sen gönlü bol, eli bol bir adamsın, tamam mı?
iki bin yedide açıldım. Nasıl yani?
Sen gönlü bol ve eli bol bir adamsın.
Gönlüm bol, evet.
Elinde.
Elimde boş şu Allah'a şükürler olsun. Elim bol değil mesela.
Ya Onur başka bir şey soracağım sana.
Öyle.
Sorumu değiştiriyorum.
Değiştir.
Bir kalbe kaç kişi sığar?
O kalbin genişliğine bağlı. Arkadaşlar yazın aşağıya. Kaç kişisi var? Senin kalbinde kaç kişi var?
Bende kimse yok işte. Seninki kaç dönüm arazi?
Vallahi işte oraya bir şey dikmek önemli. Arazinin genişliği önemli değil. Arkadaşlar hız görevi cezalıdır abi. Duydun mu? Üç katı.
Ne, ne cezası?
Vallahi benimle buluşmuyorsun ki. Real hayata bunu çeviremiyorum bu cezaları. Bilmiyorum artık, buna burada karar vereceğiz. Gömleğim nasıl bu arada gömleğim?
Ee, şahane gömlek mi o? Kazak triko değil mi?
Yok. Ay gömlek. Evet.
Ne gömlek? Nasıl gömlek o, yakası yok.
kırk dört kişi arkadaşlar. Aldığı kadar sığar. <laughs> Sınırsız sınırsız. Sınırsız limonata bir de. Bir de patates menüsü kalbime sığar. <laughs> Ulan ne güzel TikTok be. Arkadaşlar üç katı. Üç katı. Neyiniz varsa. Neyiniz varsa. Üç katı neyiniz varsa. Hazır cevap bir adamsın yazmayın. Sessiz alın. Kabul etmiyorum bunu asla. Cevaplarım hazır değil. Burada kendim yapıyorum. Üç katı! Esat Bey, Latif! Deli oğlan, deli oğlan. Ne güzel bir yargıç ismi lan bu. Deli oğlan. Dur bir tane şarkı açacağım dur. Çok iyi yargıç ismi bak bu. Esat Bey, Latif. Deli oğlan! Deli oğlan!
Olur da hani biri denk gelirse.
Hadise bile milf oldu bu arada ya. Bu ne karıydı be.
Hadi dilime dolan, hele bir öp bakalım kızı dudağından. Hadi deli oğlan.
Sara son beş senem biliyorsun değil mi?
Ay ne yapıyorsun sapık? Sapık!
Hayvani bir çekiciliğim var ama kabul et.
Ne var?
Hayvani bir çekiciliğim.
Ya
Kabul et, dürüst ol.
ba- bana hiç öyle <laughs> gelmiyorsun.
Ya.
Hakan abi hoş geldin. Dürüst ol. Şimdi burada böyle konuşamıyorsun biliyorum rahat rahat ama.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sen nasıl bir adamsın biliyor musun? Çok samimi söylüyorum. Senin ağzın,
Yapacağımız yayınları bak bu cümlelerin belirleyecek. <laughs>
sen inanılmaz zeki ve inanılmaz e, dili güzel olan bir adam olduğun için
Yok öyle. Teşekkür ederim. Evet. Duyuldu mu o kadar?
öyle değil, pislik yapma.
Noktasını biliyorum. Evet.
Ya pislik yapma ya.
Hayır ne bileyim yani. Ee?
Yani konuşmayı güzel beceren ve zeki bir adam olduğundan ötürü sen istersen çok çirkin olsan da çok çirkin bir adam değilsin de çok böyle berbat bir tipin de olsa yine sen olur yani, anladın mı?
Sağ ol, iyi toparladın.
Olur yani.
Emine Ağa da böyle aynı. Emine Ağa da böyle. Kimlere neler yapıyor bir anlatsam kanın donar.
Yemin et.
Tabii tabii o da öyle. Güldüre, önce güldürüyor, etki altına alıyor. Adnan Oktar gibi bildiğin Emine. Şimdi konuşmayayım. Sonra wow, wow yapıyor, gülüyor kız sonra gidiyor. Evet.
Onur, bir şey söyleyeceğim. Cezalıydı ya bu P K.
Evet.
Ee, ben ufak bir operasyon geçirdim. O yüzden dikişlerim var.
Ne yapıyor? Göğüs büyütme mi? Ne oldu?
Ne?
Göğüs ameliyatı mı?
Yok beni göğüs ameliyatı. Önemli bir şey değil, sağlıksal bir şey.
Kalça mı? Kalça mı?
Ee, <laughs> ya meme büyütmenin neyi sağlık?
Bunlar sağlık değil mi lan? Orada bir nefes sesi mi geldi?
Köpeğim nefes veriyor.
O nasıl nefes lan? Sigara mı içiyorsun iki bin? Duydunuz mu sesi? Şöyle bir ses geldi. <gasps>
O yüzden bak, bir, bir- ya şey sana gösterdiğim köpek işte Pomerian.
Köpek iyi mi lan? O nasıl bir nefes sesi oğlum?
Öyle. Bir şey diyeceğim, bir gel. Yaklaş bir.
Ne zaman?
Ya <laughs> o yüzden şey e, daha konuşarak bir şey versen olur mu?
Çıkıyorum şimdi. Öyle.
Ayakta değil de.
Konuşarak söylerim. Tamam.
Ne?
Ne işte dur, konuşarak vereyim o zaman. Ama adam gibi yap cezanı.
Tamam.
Adam gibi yap. Şimdi alacağım kişiye e, senden bir şey rica, rica etmek istiyorum. Senden bir ricam var. E, çiftleşmeyle alakalı bana yardımcı olabilir misin diyeceksin. Benim köpeğimi çiftleştireceğim diyeceksin sonra.
Tamam.
Ama önce sen çiftleşiyor musun gibi söyleyeceksin.
Tamam.
Bak istediğim gibi olmazsa...
Hadi belimi dola,
Aydan Can abi hoş geldin. Evet seyret şimdi.
hele bir öp bakalım.
Yok mu şöyle güzel bir erkek ya?
Dudağından. Olmaz mı? Olmaz mı? Hepi topu bu isterim hayatta.
Herkes kız anasını satayım sana. Herkes.
Yok mu?
Sistemdeki herkes kız. Var mı senin tanıdığın erkek?
İşte ne olacak? Bir de diyorsun ki kalbimde yok yok şey kalp arazi şeyi önemli değil diyorsun.
Burası kalbin mi? Burası kalbin mi?
Olsun. Buradan işte dolduruyorum kalbimi.
Heh, geldi geldi.
Selam aleyküm.
Aleykümselam Özdemir Kol.
Aleykümselam.
<laughs> Ya Allah seni kahretsin.
Ne yapıyorsun abi?
İyi sen ne yapıyorsun?
Bu kim?
Özdemir Kol, Sara ben. Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyiyim, teşekkür ederim.
Bir dakika bir dakika bir saniye siz tanışmıyor musunuz?
Ya bizim öyle çok samimiyetimiz yok. Birkaç kere P K attık da. Bir şey diyeceğim Özdemir Kol, çiftleşmek e, artık benim şimdi yaş geçiyor da çiftleşmek istiyorum. Nasıl yapacağız?
Nasıl yani?
İğneci abi hoş geldin.
Sen hiç çiftleşmedin mi şimdiye kadar?
Hiç çiftleşmedim ya. Nasıl yapılıyor biliyor musun?
Oo. Oo.
Kaç yaşında biliyor musun Özdemir? yirmi sekiz yaşında.
Helal olsun ya. Nasıl tuttun şimdiye kadar?
Bir şey söyleyeceğim Özdemir Kol. Dur bir dakika.
Özdemir çok iyi, çok iyi. Aşırı iyi. bir yetmiş.
Ama sen yapsana. Sen yapsana.
Paşa.
Olmuyor la, olmuyor.
Özdemir Kol. Şimdi benim bir tane köpeğim var, tamam mı?
Arkadaşlar iyi arkadaşlar.
E.
Pomerian.
E.
Pomerya biliyor musun Özdemir?
Tamam bana ver kuş kümesinin yanına koyak işte onu.
Pomerian biliyor musun?
Bakayım hele.
Sana yakışır lan bu köpek. Tam senlik.
Hele bir getirsin abi. Hele getir.
Hele getir lan. <laughs> Getir lan, getir hele.
Evi güzelmiş ha bunun.
Çok iyi. Çok iyi.
Zengin lan bu. Kaç seviye?
Ay köpeğim kayıp.
Oo, yirmi beş seviye.
Köpeğin mi kayıp? Sigara içiyordur balkonda bak. Az önce çekti nefesini.
<laughs> Lavaboda, lavaboda.
Çağır çağır. Lavabodadır lan. Heh, getir getir bak.
Oo abi bunu kuş kümesinin yanına koyarız ha.
Adı neydi Sara?
Paşa.
Saşa.
Taşa.
Saşa.
İyi. Abi bu it iyiymiş ha.
Saşa. Saşa.
Bir şey diyeceğim.
Sen, sen bunu ver de kuş. Sen bunu ver de ben kuş kümesinin yanına koyayım.
Bunu çiftleş... Ya kuş kümesine sen gir kuş kümesine.
Hırre.
Sen gir lan kuş kümesine. Saşa.
Hırre. İttir ha ne olacak?
Onur'u sok kuş kümesine Özdemir Kol, Onur'u.
Ananı sikim, ananı sikim. Of çok güzel ya.
Abi bu muhabbet kuşu mu?
Tamam Sara.
Tamam ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Tamam sen çık hadi, öpüyorum. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bay bay, dikkat edin.
Saşa boya yazmayın. Çok kötü bir şaka.
İti iyiymiş ha.
İti çok iyi. İtini bile. Fu, bir dakika Özdemir. Fuat Çakmak Kredi. Doğru kredinin doğru adresi. Evet. Özdemir destekçi geldi de şey. Bu karı arkadaşları benim şeylerimin. Anladın mı? O yüzden olmuyor lan.
Millet. Tamam abi ben. Ben var.
Sana gelmez, yaşı büyük.
Bir şey olmaz. elliye kadar yolu var.
Çok büyük senden.
elliye kadar yolu var.
otuz yaşında lan. Özürlü müsün lan sen?
Tamam olsun elliye kadar. Zaten yaşı otuzdur abi.
Ama sen daha çok küçüksün, ne bileyim yani. Kendi yaş grubunla swinger'a gireceksin daha.
Swinger ne?
Bilmiyor musun?
Namusuma bilmiyorum. <laughs>
Aşağı yazarlar şimdi.
Abi benim tek bildiğim benim benim tek bildiğim pozisyon şınav çekme pozisyonu.
Oyuncu yetişiyor, oyuncu.
Başka yok.
Hala.
<laughs> Başka yok. <laughs>
Of sen askere de gitmedin değil mi daha?
Asker benimki beş yıl sonra.
Beş yıl. Niye?
Ertelettim ben. Gittim açık okula yazıldım askerliği erteletmek için.
Hangi bölüm Özdemir? Hangi bölüm?
Hiçbir bölüm yok.
Bölüm yok mu açık öğretimde?
Yok abi direkt yazdım dedim beni yazın askerliği erteleteceğim. Tamam dedi yazdı gittim kağıdı verdim erteledim.
Bu arada cezalı.
E
Haberin olsun. Karakosta hoş geldin. Cezalı.
Evet.
Bir P K'yı ben alıyorum. Ceza yaptırıyorum. Bir P K sen ceza yaptırıyorsun. Öyle. Evet arkadaşlar buyurun. Buyurun iki katı.
altmış üç kişi. Oğlum Onur Mükrem'in kalp yazmayın. Mükrem'ine de geçmiş olsun burada. Niye girdi içeri o? Bilmiyorum ama cezaevinden çıkmış. Ay buradan taksi geçiyor mu diye cezaevinden çıktı amına. <laughs> Filmlerde milleti anasını satayım davul zurnayla karşılıyorlar Passat'la. Bu öyle çıktı cezaevinden. <laughs> Allah kahretsin ya. Eskiden cezaevine girmenin de bir ağırlığı vardı. Artık o da kalmadı. Arkadaşlar iki katı. Can Özdoğancı. <laughs> Abi devam iki katında devam. Balıkları salın, balıkları salın. Oo, eldiven geldi Cem Karaca. Cem Karaca, Cem Karaca. Abi eldivene basın, eldivene. Latif abi eldivene basın. Eldivene basın. Cem Karaca. Latif, Muratcan, Can Özdoğancı, Bayilke. Sinem Hanım sağ olun. Cem Karaca.
Bindik bir alamete, geliyoruz kıyamete.
Abi ikiyi alalım ya. İkiyi alalım. İkiyi de alalım. Bak biri de alabiliriz. Vallahi alabiliriz rahatlıkla. Bir balıkta ikiyim.
Bindik bir alamete.
Televizyon bozuk yazmayın. Tekrardan uyarımı yapıyorum. Özel hayatınızla alakalı şeyleri çete yazmayın. Ne olur. Kombi bozuldu. Televizyon arızalandı. Abi e, bugün misafirlikteyim gibi şeyleri aşağıya yazmayın. Bunlar beni alakadar etmiyor. Lütfen. Doğalgaz faturası yatırmaya gidiyorum. Yazmayın. Daha da korkunç olabiliyor. Kendi aranızda da konuşuyorsunuz. Kendi aranızda da konuşmayın. Efendim lan.
Abi seninki gene iyi, adam bana burada ikinci el motor satmaya çalışıyor.
Bende de öyle.
<laughs> Vallahi.
Ara verdirtmeye çalışıyor bana bir sigara içeceğim diye. Hepsi var. Bunları kabul etmiyorum.
<laughs> Ben bir ara öyle birine ara vermedim mi?
Özdemir, İstediğim kariyerlerim, istediğim şeyi söyletirim ha.
O kadar da değil abi, istediğin şey de İstediğin şeyler çok ağır abi senin.
Bak ona göre. Tamam. Ben sana söyleyeyim. Swinger teklif edeceksin.
Swinger'ın ne olduğunu bana anlat ki.
Ben, beni alakadar etmez. Diyeceksin ki swinger yapar mıyız? Haftaya müsait misin? Evet, kırk beş saniye. Sebara!
Evet Baran abi ikiye aldık işte bu. İkiye aldık. Dedim yine üçe düştük. Dilimi ağzım bir saniye sürmedi lan. Bir saniye. Bunu tan o sefer. Bunu takro. Bir saniye sürmedi lan iki. İkiye aldık dedim indim üç yazdı yukarıda.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Sebarat.
Bindik bir alamete.
Abi çok teşekkür ederim be. Cem Karaca, Baran abi, Latif, Muratcan, Cem Karaca abi, Can Özdoğancı, Vay İlke sağ olun. Eldivenimizi de aldık çok güzel.
Şeymiş.
Ne?
Bu swinger hem değiştirmeli hem de fuhuşmuş.
Fuhuş ne demek fuhuş ya? Fuhuş falan değil.
Öyle yazıyor burada. Adana'da değil.
Oyuncu değişikliği demek. Alacağım şimdi birini. Ee, ön, ben swinger yapmak istiyorum.
Kız bilmişse?
Benimle yapar mısın? He?
Kız bilmişse?
Kız bilmiyorsa daha şanslısın.
İyi. O zaman kurtuldum.
Kız biliyse yandın ama. Bak sorumluluk almam ha.
Tamam böyle geri kafalı birini al bari.
Oğlum nasıl konuşuyorsun geri kafa ileri kafa?
Abi sosyetik birini alırsan bilir.
Niye sosyete swinger mı yapıyor lan?
<laughs> Ya abi Allah'ını severse diğerleri nerede bilse swinger'ı?
Ahlak.
Ben bile bilmiyorum.
Tamam alıyorum. Söyle şimdi çok düzgün birisini alıyorum.
Vallahi ben bile bilmiyorum.
Hocam merhabalar.
Selamünaleyküm. Mübarek.
Aleykümselam. Nasılsın hocam?
İyiyim elhamdülillah, seni sormalı.
Hocam yarın United maçına yüz bin lira bastım. E, günah mı?
Caiz değil. Özdemir nasılsın?
Selç- Selçuk Bey. Selçuk Bey.
Ha, sağ ol abi. Buyur.
Seni sevdim, swinger yapalım mı seninle birlikte?
O ne demek oluyor?
Bilmiyor musun swinger'ı?
Yok bilmiyorum ne demek o?
Oğlum nasıl konuşuyorsun hocayla?
Ne demek ki Onur?
Hocam çok ağ- çok özür diliyorum öncelikle. Çok ağır bir şey hocam. Nasıl sana ben anlayacağın şekilde söyleyeyim. Oyuncu değişikliği. Şey yaparken hocam birleşim sırasında hocam.
Oyuncu değişikliği mi? Hayırdır kimi değişeceksin?
Anladın mı?
Senle yapacak işte ha.
Kimi değişeceksin mübarek adam? Kimle kimi değişeceksin?
İğrenç bir görüntü, iğrenç. İğrenç.
Hayır.
İğrenç bir görüntü.
Ulan kalecileri değiştireceğiz ha.
Kimle kimi değişeceksin?
Abi sen de bir şey bilmiyorsun hoca.
Neyi değiştireceksin?
Kalecileri değiştireceğiz.
Hocam e, ben şimdi Özdemir, Özdemir,
Kaleci
Kadir Bey hoş geldiniz Kadir Bey.
hoca, Özdemir, Özdemir, hoca senin e, dört sene önceki halin gibi.
<laughs> Ulan dört sene önce ben hoca mıydım?
Anladın mı?
<laughs>
An hayır şey olarak yani hoca daha hiç tarla sürmemiş.
Yemin et. Hocam sen milli olmadın mı hiç?
Evet sıfır. Yok.
yok.
Hiç kız yemedin mi lan?
Yok hoca yok <laughs> Özdemir yok.
Abi o zaman bu görse yara sanar yara bandı takar.
Özdemir.
Kumbura.
Onur beni Onur beni yakından da
Ciddi mi? Hoca o Selçuk Bey gerçekten mi olmadın?
Onur beni yakından da tanıyor abicim. Adamda yiyip içmişliğimiz var.
Bir ya. O nedir ya?
Anlattı bana hocam.
Adam birebir tanıyor.
Nasıl dayandın ya?
Benim işim olmadı bilmiyorum ben.
Yemin ederim ben ben üç gün yapmasam hoca gidip bir poşete sıcak su koyup poşete
Özdemir tamam hocam. Hocam çok özür diliyorum. Müsaade etsen bize, biz bununla bir konuşalım. Seni seviyoruz hocam.
Hadi Allah'a emanet olun.
Çok özür dilerim. Kusura bakma hocam.
Hadi bakalım. O da neyse.
Abi sen niye hocaya swinger teklif ettireyim? <laughs> Vallahi millet hoca der gel namaz kılalım, bizimki diyor swinger yap.
Hiç olmazsa risk almadık. Risk almadık da hiç olmazsa şu Özdemir yani üç gün yapmasam sıcak su falan onlar çok yani şova gerek yok burada. Hepimizin zaman zaman dört gün yapmadığı, beş gün yapmadığı olur.
Abi sen sen ciddi yani poşete soktun mu hiç?
Filizcik Allah korusun o kadar hiç sıkıntı. Hayır lan manyak mısın oğlum?
Allah Allah.
Filizcik çok sağ ol. Ben sana iki jeton attım, iki K attım, para yağmuru atıyorsun bana.
Sen kıza iki kam attın.
He.
Sen onu yemişsindir o zaman.
Yok.
Yemeden mi attın?
Ben her yediğime iki K atsaydım burada jet elli level oldu.
Abi sen o zaman onu yemediğin için atmışsındır. Yemek için atmışsın.
Hayır alakası yok. Stratejik sebeplerle attım.
Filizcik. Abi bu zengin olmadı.
Evet. Nedir? Filizcik evet. Sinem Hanım sağ olun.
Güzel mi?
Özdemir Dik. Özdemir senin hayatına ne zaman ciddi bir ilişki girecekti ben göreceğim.
Abi hiç deme ya. Ben de bıktım bu hayattan ya.
Gerçekten bak benim gibi mi olmak istiyorsun ileride?
Vallahi ya.
Bu otuz dört yaşına gireceğim neredeyse.
Yok ya ben o kadar beklemem, ben evlenirim. Beni zorla evlendirirler o kadar beklesin.
Değil mi?
Vallahi.
İşte
Şimdiden bile ara sıra ara sıra bana şey yapıyorlar ama ben... Yok abi.
yok mu böyle aklında birisi yok mu?
Yok abi.
Arkadaşlar sizin yakıştırdığınız biri var mı evlenmesi için? Aşağı ne yaptın?
Şişe gittin mi reis? Yok abisi gitme. Şişeye işedim abisi. Diyor şişe gittin mi?
Zara'yı çok seninle yakıştırıyorlar Özdemir. Zara olmaz mı?
<laughs> Bana az önce Hülya Mizgin'in söylediği kişi.
Zara olmaz mı Zara?
Arkadaşlar hız görevi. Hadi abi.
Zara'yla anlaşamaz arkadaşlar bunlar. Zor anlaşılır.
Abi.
Arkadaşlar üç katı. altmış beş kişi. <laughs> Mükremin, Mükremin olmaz mı? Immerexit. Bir tane eldivenimiz var. Deli olan abi sen de. üç kat ile beraber eldiveni atarsak ben bununla evlenirim zaten. Otomatikman. Bu artık benim karım olur. Eğer eldiveni atarsak üç katı açıldıktan sonra gerek yok evlenmesine bir daha bunun. O saatten sonra. Chris Middleation hoş geldin. O saatten sonra benim zaten artık. Evet altmış beş kişi. Çok güzel. Çok güzel. Evet işte bu abi. Abi cezalı üç katı, cezalı üç katı. Cezalı üç katı Pendik, Cevizli, Maltepe, Suriçi, Kartal. Şimdi! Şimdi! Abi eldiveni sal. Lan sesim eldivende niye kesiliyor? Leyla teşekkür ederim. Leyla.
O geldi Abdü Bey. O geldi. Eldivene basıp o geldi. Eldivene basıp. Chris Modulation o geldi. Abi eldivene basıp eldivene. Eldivene basıp üç katı. on saniye daha, on saniye. Baran Delioğlan. Abi on beş saniye daha devam, on beş saniye. O geldi. Chris Modulation deli olan Baran Latif Sinan. İşte.
Fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkesten altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır.
Abi çok teşekkür ederim. Akıllı ol Özdemir. Gördün şovumu.
<laughs> Abi kavgada böyle yumruk atsa seni ikerler ha.
Şovumu gördün. Heh. O biraz zor.
Bu abi sen ne yapıyorsun gerçekten? Bir gün twerk yapayım, bir gün mafyacılık oynayayım. Sen ne yapsın ya?
Zor. O biraz zor. Seni alakadar etmez.
Vallahi ya.
Şimdi cezanı yapacağım. Hazır mısın?
Değilim.
on saniye. Arkadaşlar Maraz Onur yazın.
Gönül kavga etmek istemez, bıktım da zaten.
Maraz Onur.
Şerefsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak, beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere
O geldi. Chris Modulation. Deli olan Baran Latif.
öğütler, bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse
Özdemir şimdi bir kız alacağım. Ben burada yürüyeceğim, tamam mı? Beni inanılmaz derecede öveceksin. Mafya olduğumu söyleyeceksin.
Tanımayan bir kız almam lazım.
İnanılmaz derecede öveceksin beni ama.
Yemez ki. Tanıyorlar.
Tamam, hayır, öveceksin o. Ben ciddi başlayacaksın konuşmaya. Matkap Onur diyeceksin. Lakabı da Matkap Onur.
Delici Onur.
Evet, alıyorum kızı şimdi. Ben burada böyle yürüyeceğim, sen beni anlat.
Hiç uğraşma.
Abi ben bu yemez ki. Gözde.
Ha.
Sen bunu tanıyor musun?
Ha.
Buraların son dönemlerin en tehlikeli ve en sıkıntılı adamı. Kendisi, kendisinin lakabı Delicioğlu'dur.
Öyle miymiş?
Şu an, şu an hasımları aklına geldi.
Lakabı neymiş?
O yüzden duvara tekme mekme atıyor. Gördüğün gibi. Gerçekten çok tehlikeli bir adamdır kendisi. Bakma böyle yayın mayın yapıyor ama buradan tutulmuş diye. Yoksa kendisi sıkıntılı bir adam yani. Yani bir memleket kendisine abi değil, bir geri ya, yali, gene yani geçinen insanlar bununla sıkıntılı biri.
Burnu estetik mi o abinin peki?
Hatta hat, hatta bu nasıl ne estetik lan? Terbiyesizlik yapma lan.
Nasıl konuşuyorsun lan sen?
Sen nasıl?
Nasıl konuşuyorsun? Bir dakika bir dakika Özdemir. O bana ne dedi?
Abi şaka şaka yaptı, şaka bana dedi bana. Şş, Gözde özür dile, Gözde özür dile.
Ha? Vallahi bak.
Bana dedi bana özür dile Gözde. Bana dedi bana.
Abi,
Şakam yok ha.
Özür dile Gözde, özür dile.
abi özür dilerim ya. Abi elini ayağını öpeyim abi.
Nasıl oldu lan? Abi ben gidiyorum ya.
Adama
Ben yenilmeye duydum.
Oh. Doydun mu Özdemir? Bir daha sokabilirdim sana istersen.
He vallahi ben duydum. Yok ben duydum, yeter bu kadarlık yeter.
İyi hadi görüşürüz. Hadi.
Sen biraz yeter bu kadarlık yeter.
İyi hadi görüşürüz. Hadi.
Sen biraz göz.